Şeytan nefsi mutmainne mertebesine gelen insana ise yine uğraşmasını sürdürür. Çünkü Allahu Teala ancak nebileri ve resulleri, peygamberleri koruması altına almıştır. Şeytanın onlara direkt kalplerine gelip de böyle düşünce vermeleri, ilka vermeleri, o kapı kapalıdır şeytanın. Peygamberlere kalplerine düşünce veremezler şeytanlar. Peygamberlerin karşısına ise iblis çıkmıştır. Sureten bir bedenlenerek, bir surete bürünerek peygamberlerin karşısına çıkıp onlarla bir takım görüşmeleri olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin karşısına da çıkmıştır. İsa aleyhisselamın karşısına dahi çıkmıştır. Bakın iblisin oyunları, tezgahları bitmez. İsa aleyhisselamın karşısına suretlenerek, bedenlenerek çıkmış ve İsa aleyhisselama demiş ki, tabii ki İsa aleyhisselam onu gördüğü zaman onun iblis olduğunu anladı, biliyor. Peygamberler bilir. İsa aleyhisselama demiş ki, şu sözü söylemiş. Fütuhat'ta geçer bu mevzu. Ya İsa, la ilahe illallah de demiş. İsa aleyhisselam bir anlık durması neticesi iblise şöyle hitapta bulunmuş. Sen dedin diye demem. Sen dedin diye demem. Fakat la ilahe illallah demiş İsa aleyhisselam. Şimdi bakın burada şeytanın tuzaklarından bir tuzağı Muhittin İbn Arabi Hazretleri ifade etti. Buradan nasıl ders çıkarmamız lazım? Nasıl anlamamız lazım? Yani dedik ya, her insanın mertebesine göre iblis, şeytan, şeytanlar yanaşır onları tuzağa düşürmek için. Merteben yüksekse, ilim düzeyin çok yüksekse bu sefer seni ilmi cihetten vurmaya çalışır. İblis İsa Aleyhisselam'ın karşısına çıkıyor. Söylediği söz hak söz. La ilahe illallah de diyor. Hak söz. Allahu Teala'nın bize dememizi emrettiği ve Resulullah Efendimizin kelamların içerisinde en yüksek fazileti olan bir söz var ki kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah, ondan daha büyük fazileti olan bir söz yoktur dediği söz. Ama bunu iblis ne yapıyor? İsa Aleyhisselam'ın karşısına çıkıyor. La ilahe illallah de ya İsa diyor. Şimdi İsa Aleyhisselam burada tuzağa düşmüyor. Tabii ki Allah'ın peygamberi tuzağa düşer mi? Eğer dese, yani bu uyarıyı yapmadan dese direkt olarak iblis demesi hasebiyle onun takipçisi olmuş olacak.
İşte burada o tuzağa düşmüyor. Diyor ki demem. Sen dedin diye demem. Fakat la ilahe illallah diyor. Yani ben senin takipçin değilim. Sen bana yol gösteremezsin. Sen bana hak yol üzere dahi olsa hak yol üzerinden dahi yol gösteremezsin. Şimdi bu hususla alakalı Muhittin İbn Arabi Hazretleri akabinde hemen şu hadisi şerifleri de dile getirmiştir. Ki günümüzde bu hususu da bu vesileyle dile getirmek istiyorum. Resulullah Efendimizin bir hadisi şerifi vardır. Sel sularının getirdiği yeşilliklerden sakınınız. Hadis-i şerif. Sel sularının getirdiği yeşilliklerden sakınınız. Yine Resulullah Efendimizin bir hadisi şerifi. Kötü yerde bitmiş güzel cariyeden sakınınız. Bakın bu iki hadisi şerif Hazreti İsa ile İblis'in karşılaşmasında vuku bulan hadisenin izahatı açısından tam yerine oturan bir hadis-i şerif. Açalım mevzuyu. Şimdi biz bir hakikat, hakikate dair bir söz, bir kelam Allah düşmanları tarafından bize ulaşırsa, şeytan tarafından bize ulaşırsa, bunu iyi analiz edelim, iyi görelim. Şeytan tarafından ulaştığında onu işte birçok insan bu tuzağın farkında olmadığından o evet hakikat diyerekten ya da hakikate dair bir söz diyerekten alır onu kullanmaya kalkarsa burada şeytanın ya da şeytanın askerlerinin tuzağına düşme ihtimali çok kuvvetlidir. Nasıl? Bizim hakikate dair en güzel Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'imiz var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleri var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinin açılımını yapan, beyan eden, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması adına onu tefsir eden, açan Ehlullah'ın seçkinlerinin eserleri var, sözleri var. Bütün ne alacaksak biz hakikate dair işte bu kaynaklardan almamız lazım. Bu kaynaklar dururken, bu sahih kaynaklar dururken maalesef günümüzün hastalığı, Facebook ortamında insanların yapmış olduğu paylaşımlar. Bunlar dururken, bu sahih kaynaklar dururken biz alıyoruz. İşte iman ehli olmayan gayrimüslim düşünür, fikir adamı gibi, felsefeci gibi insanların sözleri, kelamları alınıyor, bu ortamlarda paylaşılıyor.
Evet, o söz bir hakikati ifade ediyor olabilir. Bir hakikati açığa çıkarıyor olabilir o söz. Fakat iman düzeyi belli bir mertebeye ulaşmamış, yani hakkı hakikati henüz ayırma düzeyine gelmemiş, zayıf, imanları henüz zayıf olan, itikatları zayıf olan insanların tuzağa düşmesine, o insanlara, o gayrimüslimlere, o felsefecilere hayranlık duymasına, onları bir önder kabul etmesine, onları bir öğretmen kabul etmesine sebep olur. Oradan bir sözünü alır, iki sözünü alırsın, üç sözünü alırsın. Ondan sonra dersin ki ya bu Osho ne acayip adammış, ne müthiş sözler söylemiş. Onun eserlerini alayım, ben kitaplarını okuyayım, müthiş hakikatlere dair ifadeleri var dersin. Alır onun eserlerini okursun, kitaplarını okursun. Zaten imanın kıttı, zayıftı, zayıf bir itikat üzereydin. Ondan sonra tamamen felsefen değişir. Gidersin, imandan tamamen yoksun. Aynı onun inancı, itikatı üzerine dönersin. Allah, bizim Allahu Teala'nın bize emretmiş olduğu Allah'a iman meselesinden saparsın. Allah muhafaza. Ondan sonra onların itikadı üzerine, imandan çıkar, o inanç üzerine dönersin. İşte bu tehlikeleri bertaraf etmek için bu konularda hassas olmak lazım. Yani biz kimi önder alacağız, kimi önder kabul edeceğiz, kimin sözünü alacağız, paylaşacağız, ifade edeceğiz. Bunlara dikkat edelim. <clears throat> Her ortamda, ister sosyal medya ortamında olsun, ister arkadaşlarımız ortamımızda olsun, ister çocuklarımızı yetiştirirken, eğitirken bu hususa çok dikkat edelim. Kur'an-ı Kerim, Resulullah Efendimizin hadisi şerifleri, sünnet bizim için bir ışık olması gerekir ve bunları izah eden, Kur'an'ı ve Resulullah Efendimizin hadisi şeriflerini bize açan, anlamamızı kolaylaştıran Ehlullah'ın seçkinlerinin sözleri, eserleri, kitapları bizim kaynağımız olması lazım. Bu hususu da böylelikle dile getirmek istedim. Şeytanların saptırmak için, insanları saptırmak, kandırmak için kullandığı metotlardan biridir bu metotlarda. Maalesef günümüzde çok insan bu tuzağa çok kolay bir şekilde düşmektedir. Bir de kalkıp iddia ederler, şöyle iddiada da bulunuyorlar. Yahu biz hakikati alıyoruz. Resulullah Efendimizin şu hadisi yok muydu? Diyorlar. Şimdi dayanak olarak da bu hadisi ileri sürüyorlar. İlim Çin'de bile olsa gidin alın. Evet, Resulullah Efendimizin hadisi şerifi. Sen peki hangi ilim sana faydalı, hangi ilim sana zararlı, onun ayırt etme makamına geldin mi?
Eğer o mertebeye, o makama geldiysen o ilmi git Çin'deki adamdan da al.
Faydası ilimden sana sığınırım diye duası var demek ki faydası ilim de var.
Gayrimüslimden de al. Resulullah Efendimizin tabii ki. Burada Resulullah Efendimizin burada kastettiği ilim Çin'de bile olsa gidin alından kastettiği tabii ki faydalı ilim. Bize faydası dokunması gereken ilim. Yani Allah'ı bilmek adına, kulluğumuzu hakkıyla yerine getirmek adına bize bir fayda temin etmesi lazım bu ilmin. Böyle bir ilim olması lazım. Ve sen bu ilmi alırken işte eğer o mertebeye geldiysen, Hazreti İsa'nın mertebesine geldiysen, Hazreti İsa'yı dahi bak iblis karşısına çıkıp la ilahe illallah de dediği zaman demem diyor. Sen dedin diye demem fakat la ilahe illallah diyor. İşte o mertebeye geldiğin zaman o zaman o ilmi ayırt edersin. Gayrimüslimden, onun dilinden açığa çıkan ilmin senin nezdinde kabul edilip de kullanılabilecek kısmını alır, ayıklar, eleğinden geçirir, kalan kısmını da geri iade edersin. Bu hususa da dikkat edilmesi gerekir.